Şey yok, basıyorum. Ne olacağı varsa olsun.
Hayır, taş geliyor. Çabuk arkama geçin. Koruyacağım sizi.
İşte roketler de hareket etti.
İşte tuttum. Olamaz, bu çok ağır.
Şuna bakın, gönderdiğim roketler canavara çarptı. O vuruldu, yendik onu.
Dayanacak gücüm kalmadı. Tutamıyorum daha fazla.
Hayır Hüsamettin.
Babacığım yardım et.
Dayan Hüsamettin. Hadi itin şu kayayı, çabuk yardım edin. Tüm gücünüzle itin şunu.
Böyle olmaz, bekleyin, Hasan Usta'yı arıyorum. Hadi Hasan Usta, aç şu telefonu.
Hüsamettin bırakma kendini, dayan.
Yardım edin, dayanacak gücüm kalmadı. Şu taşı kaldırın üstümden.
Hadi fakir bir şeyler yap lütfen. Hayır, Hüsamettin gözlerini kapattı. Nerede kaldı bu Hasan Usta?
Gelir şimdi gelir, yoldaydı. Az sonra burada olacağını söyledi. İşte geldi. Hasan Usta hadi hadi yardım et.
Şuna bakın, arka taraftan da bir vinç geliyor. Hasan Usta getirttirdi herhalde bunu da. Hasan Usta gözünü seveyim, hızlı ol. Hüsamettin ölecek şimdi.
Tamam, çekilin kenara. İşte başlıyoruz.
Ben de buradan yardım edeceğim. Birlikte yapalım şu işi. İndiriyorum vinci. Hadi birlikte kaldıralım Hasan Usta.
Hadi dikkatlice devirelim. İşte işe yaradı.
Hüsamettin oğlum. Hayır Hüsamettin. Bırakma bizi Hüsamettin. Bizi korumak için kendi canını ortaya koydu. Başaramadık. Daha hızlı olmamız gerekiyordu. Yetişemedik. Taşın altında ezildi. Hayır ya hayır. Gözümüzün önünde öldü Hüsamettin. Hiçbir şey yapamadık. Elimizden hiçbir şey gelmedi.